Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün on iki Ağustos iki bin yirmi beş. Ben Evren İşbilen, Art T V'nin yapımcısıyım. Bu hararetli sıcaklar konusuyla, e, alakalandırdığım bir konuya değinmek istiyorum. Aslında bu konu daha önce benim ilgilendiğim bir konuydu. Hatta Kandilli'deki çatı katında otururken orada bir takım, e, konumun imkanlarından faydalanarak, e, bilhassa yazın hararetli vakitlerinde güneş enerjisini sırf kullanarak bir takım, e, faydalı işler, e, yapmayı, mesela yumurta pişirmeyi, kahve pişirmeyi falan gibi denediğim bazı, e, teşebbüslerim olmuştu. Hatta bunların bazısını kayıt da etmiştim. Ama ne hikmetse bu kayıtlar bilgisayardan silindi gitti. Anlayamadığım bir şekilde. Fakat geldik yine on yıl sonra aynı konuya. Bu hararetli ve insanı bayıltan sıcaklarda hakikaten insanı, e, gündüz vakti bayıltan ve uyutan bir sıcak var. Ve acaba, e, bu bir olguysa ve bunu değiştiremeyeceksek bundan nasıl istifade ederiz fikrini düşündüm. Şimdi şurada gaz kullanmadan acaba şöyle bir Türk kahvesini pişirebilir miyiz? Şimdi saat on birde şunu bu şekilde konumlandırdım. Şu anda dokunduğumda mesela on dakika oldu. Metalin ısındığını, bir hayli ısındığını anlıyorum ama tabii metal ısıyı özümsedikten sonra etrafına ısı verebilir ve içindeki sıvıyı ısıtması muhtemelen etkin olarak ısıtması daha sonra başlayacak. Şimdi ben bunun tadına bakmadım, ısındı mı ısınmadı mı, ama belki de bir iki saatte böyle bir kahve pişirimi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi, e, taşınma sürecinde olduğumuz için ve gaz bittiği için, e, gaz almıyoruz. Tüp gaz nasıl olsa kolay kolay taşınmaz diye, e, gider ayak tüp gaz almama gibi bir durumdayız. Fakat kahve nasıl pişirilir? Tüp gazsız. Çakmakla pişirilir. Onun usulünü biliyorum ama çakmağım da yok. Şimdi bakkala da gitmeye üşendim. Acaba en kolay ve her yerde bulunan tabii enerjiden istifade edilerek içilebilir bir Türk kahvesi pişirebilir miyiz? Konu budur. Şimdi, e, fikri takibini yapma niyetiyle belki birkaç son-, saat sonra kayıt yaparsam bir tadına bakmayı düşünüyorum. Bu şekilde pişirilmiş kahvenin.